Saman mı yiyordu ne?
Evet. Şey yer, yonca.
Başka var mı at?
Kahverengi var da buradaki şu yandakilerine bilmiyorum. İçeride var. İçerisi biraz şey, kalabalık, yoğun oradakiler.
Burası at çiftliği arkadaşlar.
Körükçü. Belirttim de reklamımız.
Körükçe at çiftliği.
Reklamımız.
Bunlar ne oluyor?
Bunlar atın boyundurluğu.
Ha, boyundurlukmuş. Şu. Bunlar da tırpan gibi bir şey herhalde.
Yok, aynı.
Ha. Şu urup mu diyorlar? Ne diyorlar buna?
Evet.
Bir de şöyle. Aa, güvercin de var içinde. Burada boyundurlukları var atların. Öyle.
İçeride eğerler var.
Dur.
Eğerlerini de çekersiniz.
<laughs> Ha. Aa, çok güzel. Burada at eğerleri var. At işinde çalışan işçilerin şeyleri var, malzemeleri. Gördüğünüz gibi böyle. Böyle bu şekilde arkadaşlar.
Ağaçtan kalır.
Güvercin de var içinde. Burada da güvercinler kalıyor herhalde. Burada da bir iskelet var. Hayvan iskeleti. <laughs> Şöyle çekelim. Burada atlar, insanlar biniyor burada ücretli olarak. At parkurları böyle. Ama şu anda pandemiden dolayı pek müşteri yok. İnşallah şu virüs biterse müşteriler çoğalır. Burada bir tane güvercin var, bembeyaz. O da orada yayılıyor. Bu kapıların arkasında da atlar var ama şu anda burada çalışan işçiler olmadığı için açamıyoruz biz, sahip olmadığı için. <laughs> Benim oğlum da kediyi seviyor burada. <laughs> İsmi ne? Mıncır mı?
Evet.
Hmm.
Mıcır.
<laughs>
Saldırıyormuş.
Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.